Bir bahçe, iki çocuk. Biri kız yedi yaşında, öbürü oğlan sekiz yaşında ve baş başa vermiş resimli bir kitaba bakıyorlar. Altın elbiseli prensler, paçavralar içinde dilenciler, askerler. Ne güzel. Resimlerin altında yazılı masalların geçtiği tarih ne uzak. Fakirlere içecek su veren bir güzel kadın resminin altında şu yazılı: daima iyilik yapınız, mükafat beklemeyiniz, iyilik yapmanın sevincinden büyük mükafat olamaz. Çocuklar gıdıklayıcı renklere bakıyor, yazıları okuyor ve arada bir esniyorlar, hiç gülmüyorlar. Etraflarında hiç kimse yok. Tenha bahçe. Yaz günü, yaprak kımıldamıyor. Kız çocuğu sarışın, zayıf, boğazında iki yara izi var. Parlak gözleri, berrak ve tortusuz iki kadeh su, dudaklarının kenarında çok balık yağı içmiş çocukların hazin tebessümü. Erkek çocuk esmer, daha sağlam yapılı, bahriye elbisesi giymiş. Biraz canları da sıkılıyor. Her gün hayat bu. Uzakta bahçenin parmaklığı önünde bir gürültü oldu. Birkaç adam koşuştu, bir ikisi öfkeyle bağırdı. Sonra sessizlik. Parmaklığın kapısı görünmez bir elle açıldı. Küçük kız sordu. Kim girdi içeriye? Kimse girmedi. Girdi girdi, bak bir köpek. Kenarlardan yürüyen ve yaklaşan büyük bir köpeği gördüler. Kulakları ve kuyruğu kısa, dili sarkmış, arka ayağı topallıyor. Tüyleri pas renginde. Kız çocuğu dedi ki, zavallı köpek, onu dövmüşler. Bak, etinden kan damlıyor. Kan akıyordu. Tüyleri çamura, kana bulanmış. Zavallı kuçu kuçu dedi kız. Zavallı kuçu kuçu diye tekrar etti oğlan. İkisi de merhametle, çok merhametle köpeğe bakıyorlardı. Hayvanın gözlerinde garip bir hümmanın parıltısı vardı. Bazen çok vahşi, bazen çok tatlı bakıyordu. Küçük kız, belki de susamış dedi. Oğlan, ben su getireyim dedi ve uzaklaştı. Suyu getirdiği vakit köpek ortada yoktu. Erkek çocuk kız kardeşine sordu. Nerede? Okşamak istedim. Parmağımın ucunu ısırdı, kaçtı. Fakat kimseye söylemeyelim emi. Sonra onu bir daha döverler. Söylemeyelim. Dur ben senin parmağını üfleyeyim. Oğlan kızın serçe parmağını üfledi. Köpeğin kuduz olduğunu bilmiyorlardı.